Selamun Aleyküm ve iyi günler. Turan Dünyasını tanıyalım. Batı Turan, Balkanlar Gezisi, Bosna Hersek, Karadağ, Arnavutluk, Kuzey Makedonya ve Kosova gezintilerimizin 5. A bölümü olan bu videoda Kuzey Makedonya, Kalkandelen ve Üsküp şehirlerini gezeceğiz. Kalkandelen'le ilgili konumu, geçmişi ve Türk tarihi, siyasal tarihi, etnik yapısı, yüksek eğitim tesisleri, ekonomik durumu, şehrin ömrü, şehrin yüz ölçümü, şehrin nüfusu, şehrin planı, şehri gezerken önemli yerlerden birisi Alaca Camisi, şehrin içine geçen Pena Irmağı ve en önemli simalarından olan Tarihi Türk Hamamı. Ondan sonra gezimiz Üsküp ile devam edecek. Üsküp ile ilgili konumu, geçmişi ve Türk tarihi, siyasal tarihi, etnik yapısı, şehrin ömrü, şehrin yüz ölçümü, şehrin nüfusu, şehrin planı, tarihi Türk Köprüsü, Taş Köprü, tabi Üsküp'ün en önemli simalarından birisi Taş Köprü, Türk yapımı. Şehri ikiye bölüyor. Sol tarafında Türk bölümü, sağ tarafında ise Makedon veya Hristiyan bölümü.
Ve bu videomuzun sonunda da Üsküp'ün Türklüğü ile ilgili bazı bilgileri, detayları da aktarmış olacağız. Bu videodaki konularımız bundan ibaretti. Önümüzdeki videolarımızda da yine Üsküp üzerinde duracağız. 5. B ve 5. C videolarımız olacak. Ama bugünkü videolarımızın konuları bunlardı. Şimdi bugün bu video ile ilgili sunumumuza bir bakalım, göz atalım arkadaşlar. Buyur. Evet, anlattığımız gibi Kalkandelen Tetova diğer ismiyle Kuzey Makedonya'nın kuzeybatısında Olog bölgesi sınırları içinde yer alan bir şehirdir Kalkandelen. Başkent Üsküp'e yaklaşık 42 kilometre uzaklıkta, Şar Dağları'nın eteklerinde Fena Nehri kenarında kurulmuştur. Kalkandelen 14. yüzyılın sonlarından itibaren Osmanlı hakimiyeti altına girmiştir. Osmanlı idaresi altında şehir bir kasaba haline gelmiş ve Türk nüfus yerleştirilmiştir. Hristiyan Arnavutlar arasında yoğun bir İslamlaşma görülmüştür. 2002 yılında Makedon-Arnavut çatışması sırasında Arabati Baba Tekkesi zarar görmüş ancak daha sonra onarım yapılmıştır.
Dikini aman evlenecek bizim Recep.
Günümüzde Kalkandelen'de Türkler yaşamaktadır.
Dikini aman evlenecek. Gelin girdi
Ve şehir Kuzey Makedonya'nın ikinci büyük şehridir.
aman o anda öldü.
Küve geçirdi, aman o anda
Etnik yapı Arnavut, Makedon ve Türk nüfusu bir arada yaşar.
Gecede ne yaptın kız ne yaptın bizim aşık Recep'e? Ne yaptın kız ne yaptın?
Güneydoğu Avrupa Üniversitesi ve Kalkandelen Devlet Üniversitesi gibi yüksek öğretim kurumları bulunmaktadır. Kalkandelen tarihi boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış ve Osmanlı döneminde önemli bir ticaret, tarım ve sanat merkezi olarak gelişmiştir.
Recep neden acep türküsü var aman söylenecek.
Kalkandelen milattan önce 5000 yıllık kent
Küve geçirdi aman o anda öldü.
olma yıllık bir kenttir. Yani milattan önce 5000 yıllık bir kenttir. Yani ömrü 5000 yıla dayanabilir.
Gecede ne yaptın kız ne yaptın bizim aşık Recep'e? Ne yaptın
Yüz ölçümü 1080 kilometre kare. Nüfusu ise yaklaşık 90 bin nüfusu var.
Haydi bre damat aga.
Şehir planına bakmış olursak burada bu sunumumuzda burada Türk hamamını yerleştirmişiz. Alaca Camii'ni yerleştirmişiz. Bir de Fener Nahri var. Bunlarla ilgili fotoğrafları da paylaşacağız. Önümüzdeki sayfalarda göreceksiniz.
Yapacaklar.
19. yüzyılda Mutasarrıf Abdurrahman Paşa tarafından büyük bir tadilat geçirmiştir. Caminin avlusunda camiyi yaptıran kız kardeşlerin türbeleri bulunur. Pena Irmağı Yukarı Vardar Nehri'nin en büyük kolu olan Pena Nehri Tetova'yı yani Kalkandele'yi ikiye böler. Türk Hamamı 15. yüzyılda inşa edilen Türk Hamamı'dır. 1962 yılında sanat galerisine dönüştürülmüştür. Burada Alaca Camii'nin avlusundan görüntülerimiz var. Caminin avlusu birbirinden güzel çiçeklerle süslenmiştir. Bu da yan taraftaki fotoğrafın da şehir içi düzenlemeleriyle ilgilidir. Duvarlarla çevrilmiş olan avluda caminin yapımını sağlayan iki kız kardeş Hurşide ve Mansura hanımların türbeleri bulunmaktadır. Yolda mola bir şey yenmesi yerine böyle güzel ormanlıklar içinde oksijen depolaması daha faydalı olacağını düşündüm. O buradaki fotoğraflarımızla mola verirken çektiğimiz o güzel ormanlıkların içi yani bayağı bir güzel havası var. İnsana bayağı bir zindelik veriyor, canlılık veriyor yani doğrusu. Şimdi de diğer şehrimize geldik, Üsküp şehri. Üsküp, Kuzey Makedonya'nın başkenti ve en büyük şehridir. Balkan Yarımadası'nın merkezi. Belgrad ile <clears throat> Atina arasında Kosova'ya yakın bir konumda yer alır. Belgrad'la Atina arasında. Kosova'ya da çok yakın bir konumu da mevcut.
Şehrin iki yakası Vardar Nehri ile ayrılır. Sol yaka Müslüman Arnavutlar ve Türklerin, sağ yaka ise Ortodoks Hristiyanların yaşadığı bölgedir. Kuzeyi Şar Dağları ile çevrilidir. <coughs> 1392 yılında Osmanlı Türklerinin egemenliğine girmiş, bu tarihten sonra Üsküp adını almıştır. Yani Üsküp ismini Türkler kondurmuş bu şehre. Osmanlı döneminde Üsküp hızla gelişmiş, <clears throat> Müslümanların çoğunlukta olduğu bir yer haline gelmiş ve bir ticaret merkezi olmuştur. 1689 Avusturya ordusu Üsküp'ü ele geçirmiş ve şehirde büyük zarar vermiştir. <clears throat> 1689 Avusturya ordusu Üsküp'ü ele geçirmiş ve şehirde büyük zarar vermiştir. 1912 Balkan Savaşları sırasında Sırbistan Krallığı tarafından işgal edilmiştir. 1991 Yugoslavya'dan ayrılarak bağımsızlığını ilan etmiştir. Makedonya tabii. Osmanlı döneminden kalma 2 milyonluk ülke nüfusunun, yani Makedonya kastediliyor burada. Üsküp değil tabii, Makedonya'ya kastediyoruz. Osmanlı döneminden kalma 2 milyonluk ülke nüfusunun sadece %58'i kendini Makedon olarak <clears throat> tanımlıyor. Bunun küçük bir kısmı Müslümanlaşmış Törbeşlerden oluşuyor. Tabii bu Makedonlar yani yeni de öyle oluştu. Yani esasında Üsküp 500 seneden beri Türk bir şehirdi. Yani Türkler en fazla bulunan ırktı, kökendi, etnikti Üsküp'te veya Makedonya'da. <coughs> Özellikle Üsküp'te. Üsküp olduğu gibi Türk'tü. Bu yenilerde yani 100 seneden beri Makedonlaştırıldı.
Ağlarım ben.
Arnavutların oranı ise %25'leri buluyor. Buna bir de %3'lük Türk nüfusu eklendiğinde <clears throat> Müslüman nüfusu neredeyse %30'a ulaşıyor.
İçelim meyhanede buz gibi raki, şen kızlarla oynarım ben. İçelim meyhanede
Üsküp kuruluş tarihi itibariyle milattan önce 4000 yıl oluyor. Üsküp'ün yüz ölçümü 571 kilometre kare. <clears throat> Nüfusu ise 500 bin 2025 sayımlarına göre.
Gostivar'da var bir cami.
Buraya da biz şehrin bir planını aktarmış olduk. Ama ilk bu planda Türk ve Yahudi mahallesi dedikleri yeri göstermeye çalıştık. Bir de onun yanında Makedon bölgesini tanıtmaya çalıştık.
Ben yandım ağlarım ben. Ağlarım ben, sızlarım ben. İçelim meyhanede buz gibi raki, şen kızlarla oynarım ben. İçelim meyhanede buz gibi raki, şen kızlarla oynarım.
Evet, burada da şimdi biz Üsküp'ün Türk mahallesi ile ilgili, Türk semti ile ilgili bazı yerleri işaretlemeye çalıştırdık. Burada sol tarafta görüyorsunuz Mustafa Paşa Camisi vardı. En üst tarafta Kurşunlu Han, onun altında Arasta Camisi, onun daha da altında Sulu Han, onun daha da altında Sifte Hamam ve onların daha da altında Murat Paşa Camisi. <clears throat> Bir de Kapan Han vardı. Bir de şöyle Makedon bölümüne yakın olan Davut Paşa Hamamı vardı. Gördüğünüz gibi yani neredeyse tam bir Türk şehri. Yani her tarafını Türkler yapmış. Yani Türkler oraya çeşmesini götürmüş, suyunu götürmüş, pazarını yapmış, hanlarını yapmış. Yani tam bir hizmet alanı götürmüş oraya, şehre dönüştürmüş orayı. Yani orada Üsküp daha önceden ne olabilirdi? Herhalde bir kırsal bir yerdi mesela. Ondan sonra Türkler oraya gidince medeniyeti götürmüşler daha doğrusu. Tamam, fethedilmiş, savaşla filan ele geçirmişler. Ama ele geçirdikten sonra medeniyeti götürmüşler, hayat vermişler oralara. Türklerin genelde yaptıkları iş budur. Yani gittikleri yerlere hayatı da onlarla, hayatı da kendileriyle beraber götürmüşler oraya. Can vermişler fethettikleri yerlere.
Şu kış günlerinde Sarılsam o yare, çiçekler çiçeği.
Burası da Makedon veya Hristiyan bölümünü göstermekteyiz. Gördüğünüz gibi Ulusal Tiyatro binası var burada. <clears throat> Köprüyü de biz buraya işledik. Aslında bu köprü Türk malı. Taş köprü dediğimiz Türk bölümüyle Makedon bölümünü ayırıyor. Tabii Türk bölümü çok daha eski. Makedon bölümü şöyle bu şeye göre, bu resme göre, bu fotoya göre sol tarafta olmuş oluyor Makedon bölümü. Makedon bölümü gördüğümüz gibi hepsi çok yeni. Yani 100 sene, 100 sene geçmiyor herhalde yapılan yerleri. En fazla 100-150 sene olmuş olabilir. Tabii burada Büyük İskender heykeli de var. Onu da işlemişiz buralara. Şimdi Taş Köprü ile ilgili izlenimlerimizi, detaylarımızı aktaralım. Vardar Nehri üzerinde inşa edilmiş ve Üsküp'ün simgesi Taş Köprü ve mihrap. Bu köprünün aynı zamanda mihrabı var. Mihrabı da gene <clears throat> Türkler inşa etmişler tabii ki. Üsküp'ün Vardar Nehri'nin iki yakasını birleştiren Taş Köprü, Türk'ün Üsküp'teki sembol eserlerinin başında geliyor. Sultan II. Murat döneminde inşasına başlandı ve Fatih Sultan Mehmet döneminde 1451 ile 1469 arasında tamamlandı.
Ya çatlarım tuz gibi, çiçekler çiçeği, bombone çiçeği.
12 ayaklı 222 metre uzunluğunda ve 6 metre genişliğinde
Kara şişe doldu, çalın çalgıları,
köprü Üsküp'ün modern şehir merkeziyle tarihi Türk çarşısını birbirine bağlıyor.
Çalın çalgıları, düğünümüz oldu. Oldu mübre oldu, kara
Tanık olduğu birçok savaş ve depremle büyük zarar gören Taş Köprü <clears throat> defaatla restorasyon çalışmalarına tabi tutuldu. Son olarak 2002 yılında onarıldı. Makedonya'da şimdi Makedonya'nın Türklüğü ile ilgili bazı bilgiler aktarmaya çalışacağız. Makedonya'da yaşayan Türklerin <clears throat> tarihi 4. yüzyıla kadar dayanır.
Hunlar, Avarlar, Peçenekler, Kıpçaklar burada yaşamışlar ve Türk kültürünü Balkanlara yayılmasını sağlamışlardır. Yani sadece Osmanlı değil, Osmanlı'dan çok daha önce Türkler oralara diğer, yani en az Makedonlar kadar, en az Sırplar kadar oralara gitmişler, yerleşmişler, can vermişler. Yani Türklerin farkı diğer taraflardan ne olabilir? Türkler gittikleri yerlerde dediğimiz gibi can veriyorlar gittikleri yerlere, yani canlandırıyorlar. 1292 yılında Selçuklular bölgeye yerleşmiş. Asıl Türk yerleşimi 14. yüzyıl başlarında Osmanlı hakimiyetiyle başlamıştır. Yani bize en yakın olan tarih Osmanlı. Osmanlı'dan yani neredeyse o dönemde 500 sene sürmüş. Yani bundan 100 sene öncesine kadar Türkler vardı orada. Türkler hatta hakimdi. Ondan da işte daha öncesi 500 sene kadar da bir ömrü vardı Türk hakimiyeti bu bölgelerde. Türklerin 2002 nüfus kayıtlarına göre ülke nüfusuna oranı %3.85'tir. Tabii bu böyle ama önümüzdeki videolarda da onu göstereceğiz. O bilgiyi de aktaracağız. Halbuki 100 sene öncesine kadar mesela Üsküp'ün %30'u kadar Türk imiş. %30'a kadar Türk imiş. Ama ne olmuş? Türkler katledilmiş. Ondan sonra da köçe tabi bırakmışlar. Ondan sonra Makedonlar gelmiş. Yani Makedonlaştırılma yapılmış daha doğrusu. Böylece şehir Türklüğünü kaybetmiş olmuş. Ülkeye dağınık bir şekilde yerleşmiş Türkler. Esas olarak Üsküp, Merkez Cupa, Gostivar, Kalkandelen, Vrapçişte, Aşağı Baniça, Plastika, Radoviş, Rostoşa, Ohri, Struga, Prilepa ve Ostromca'da yoğunlaşmışlardır Türkler.
Yeni gelinidir.
Önümüzdeki videolarda yine Üsküp üzerinde duracağız. Üsküp'ten daha çok detaylar, daha çok bilgiler, daha çok izlenimleri aktarmaya çalışacağız. O nedenle izler iseniz önümüzdeki videoları çok daha mutlu edersiniz bizleri. Önümüzdeki videolarda buluşmak umuduyla Allah'a emanet olunuz, hoşça kalınız.